Evet. Herkes hazırsa Dying Light The Beast bölüm 1 Part 1 başlıyor abi.
My name is Kyle Crane, and I survived the apocalypse. When the virus hit, I was a mercenary for hire, selling my skills to the highest bidder. An organization called the GRE dropped me into the quarantine city of Harran to recover a top-secret file from a rogue agent.
İlk oyunun devamı dediler. Bakalım.
Right after landing, I was attacked by a pack of infected, but a group of survivors saved me. The one who pulled me out was Jade. If it wasn't for her and the others at the tower, I'd be just another undead freak wandering the streets.
Ah be Jade'im.
And then there was Spike. He was like a brother to me. Turned out Harran wasn't what the media was selling us. The GRE had dropped me into the middle of a nightmare. The virus had ripped through the city, turning people into monsters. But the biggest monster of all was Rais, a warlord who ruled the city with an iron fucking fist. He was the one who stole that secret file. Turns out the GRE weren't the humanitarian agency they pretended to be. They didn't want a cure. They wanted a weapon. I managed to stop them, but in the process, I lost everyone I cared about.
<coughs>
And then I escaped Harran and hid out in the countryside, where a strange cult had taken control.
Harran'dan kaçtık.
The Children of the Sun followed a religious leader they called the Mother. She did something to me. She changed me. Clinging to my last shred of humanity, I was hunted by the GRE for months, for years. Finally, they caught me, locked me in a cage like an animal. And then, the real horror began.
Asıl dehşet başladı. Evet sevgili YouTube, Dying Light The Beast daha öncesinde olan senaryoda gördükten sonra yeni oyun deyip başlayalım. Herkese açık. GPS açık. Hayatta kalma. Dengeli olsun. Hadi go. Dying Light The Beast resmen başlıyor. Bu yayındayız bu arada. Yayın tekrarından şey yapacağım. Kesip direkt YouTube'a atacağım. O yüzden her gün geçiş bir intro bir şey yapmayacak.
My name is Kyle Crane, and I'm dying.
Tamamıyla doğaçlama şekilde devam edecek. And I'm dying.
How the hell did I get here?
In 2014, a virus was devastating the city of Harran in Turkey, turning people into undead monsters. Wanting to help, I joined an organization called the GRE that claimed they could stop the spread and save the world. They lied. 99% of the global population was wiped out. Those left fought to survive every day, but infected known as volatiles owned the night. They were fast, relentless, and damn near impossible to kill. Miraculously, some of us discovered we had a form of immunity to the virus, but our fate was worse than the infected. We were hunted, captured, and subjected to brutal experiments. I've survived 13 years of this torture,
13 yıl boyunca işkenceye katlanmış. Adamda ne bünye varmış be abi.
but I can't take any more. I'm at peace with dying. But I swear, if I had the chance to do just one thing, I would kill the bastard who's behind all this.
<clears throat> Yine denek odasındayız yüksek ihtimal.
Vitals? Stable?
Stabil.
Synaptic test on.
Oğlum bizi bir salın da gidelim artık ya. Yıllarca üzerimizden geçindiniz lan. Paralarınızı benim sayemde kazandınız. Aha. Bizim çocuklar mı geldi? Hoppa.
Hurry! Help me! Quick!
Yabancı mı? Oğlum sima çok tanıdık.
Hold on! Okay, got it.
On the ground! Now! You too!
Oğlum yatıştırıcı dedi, elektroşok verdi herif. Hoppa. Ne verdin oğlum bana? Kafam güzel oldu.
Yes?
Kim o?
You want him out? It will be dangerous. If he finds out... Yes, I'm in.
Kim bu?
Almost there. Extraction complete. Stem cells ready.
Oğlum ne çıkardınız lan benden? Kök hücre mi?
Proceed with subject Alpha.
Status report now.
Çabuk durmuyor. Aa, yanında bir daha var.
Extraction complete, sir. We're just about to administer the serum to subject Alpha.
I'll do that myself.
Dayı sen kimsin ya? Aa. Allah.
Die. You're all gonna die.
He's delirious.
He's running a fever.
It's remarkable. His body keeps trying to fight it. <laughs> Rise and shine, Crane. How are you feeling? Not quite like yourself. Not surprising after what we've put you through. Though I must say you've proven quite resilient. Too resilient. Stubborn. Rebellious. Which is why I'm writing you up.
Seni projeden çıkarıyorum. Çıkarmasan daha mı iyi acaba?
I found a new test subject, someone very promising. So I won't be needing you anymore.
Kim o abi?
He's already more compliant and obedient than you ever were.
I'm gonna kill you.
<laughs> After all these years, you still have some fight in you. It would be admirable if it wasn't so pathetic. Let's see what a double dose does to him.
It could be lethal.
Çift doz.
If it kills him, so be it. A noble sacrifice for the greater good.
Aa, ölüme terk etti. İte bak.
I'm gonna fucking kill you.
Not in this lifetime.
Çıkışa gelsene.
Initiate the procedure. Notify me of any developments.
Understood, sir.
Abiyi çıkışa alın. Oğlum dışarıda tek başına yakalamayayım seni. Lime lime kuşbaşı doğrarım vallahi bak ha. Benden sana söylemesi bak. Deme de deme.
Ready for subject Beta.
Beta deneyi için hazırız. Oğlum beta bizdik.
Now, inject the serum.
Şimdi serum enjekte et. Eyvah. Uyanıyor bu.
He's waking up! Hold him still!
Heh, kayacak şimdi size.
Inject him, quickly!
Tut onu. Sen tutabilir misin? Aha. Kaydı vallahi. Vallahi kaydı. Tuttu tavanı laps diye geçirdi herifi.
Crane, wake up.
Wake up.
Wake up, damn it.
Uyansana aptal.
What the hell?
Oh my God. Crane, Do you hear me?
Balım duyuyorum duyuyorum da. Hoppa dur şimdi. İşler değişir.
That's it. Almost there.
Nereden? Kameradan bakıyor. Abla buradasın değil mi?
I've got the radio. Who is this?
How are you?
My name's Olivia. I'm going to get you out of there.
Olivia.
But you need to go.
Abla bana niye yardım ediyorsun pardon?
Now, while they're still distracted by that monster that broke free.
Serbest kalan canavarlar uğraşıyor.
Who are you?
Don't worry about that. Just get moving.
Oğlum dedi ya ben Olivia diye.
Go.
Ben Olivia diye söyledi ya işte. Ver abi. Aa, UV şey. Neydi o? UV ışık mıydı? UV UV. UV. Güzel.
The doors behind you are blocked, but I found another way.
Optimizasyon güzel. Laboratuvardan çıkmanın yolunu bul. Kankam sürünüyoruz ama. Çömelse miydik acaba?
I'm listening.
There's a ventilation duct on the other side of the room, behind the bed.
Tamam, hapiste sezgimiz duruyor hala. Q bastık. Orada şey çıktı. Dur yanlış yerden gidiyoruz. Bu arada optimizasyon 2'den biraz daha akıcı. Yani sıp sıp ve direkt kayıyor yani. Optimizasyon daha iyi olmuş.
The vent will take you to the next room, and from there to the hallway.
Sonra da koridora çıkabilirsin. Çıkalım abi. Oğlum nasıl bağırıyorlar? Sanki şey var ha, o The Last of Us'ta kıkırdayan vardı. Kıkır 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 yapıyordu böyle. Sanki ondan var. T ile fener açıyoruz. Her oyunda olduğu gibi. Abo. Oğlum mevzu çok derin ya. Arkadaşlar. <clears throat> Aşağı bakmayı unuttum korkudan.
Just gotta keep moving.
Durmak yok hadi benim oğlum. Eyvah eyvah. Paramparça etmişler milleti. Kalk bakayım. Hadi oğlum. Kalk artık. Dün gece o kadar içmeyecektin. O kadar içince ayakta duramıyorum bak. Tansiyon mansiyon hep GG.
Where am I?
Neredeyim ben? Kanka denek ananı avradını.
The recovery room. They should be open.
Orası uyanma odası mı?
What the hell happened here?
Burada ne oldu?
One of the Baron's experiments.
A subject got loose and went on a rampage. Just keep moving forward.
Tamam, ilerleyelim.
The room on the left. Go inside.
Oyun akıyor bu arada. Sadece yeri tuttuğunda bir yerde şey var böyle. Hani tutarsızlık var, böyle bir kayıyor.
It's a storage room. On the shelf, you'll see some adrenaline. Inject yourself.
Adrenalini göreceksin. Nerede adrenalin? Şurada. Orada görünmüyordu ama neyse. Bas baba bas. Bas baba bas, kendine bas. Ups. Hoppa.
Heart's pounding like a motherfucker.
Tamam baba. Olur öyle şeyler. Sıkıntı yok. Devam ki. Ayaklandık. Hadi benim oğlum, git tişörtünü. Operasyon başlasın. Tamam. Onu da yedik.
What now?
Now you need to get back to the main corridor.
Ana koridora geri dönmem lazım. Evet abi. Sadece şu mouse hassasiyetini bir tık da gelmişken şunu da birazcık kısalım. Çok da önemli değil o kadar da. Tam uygula. Kontrol. Fare hassasiyetini bir tık daha kıs. Tamam, daha iyi. Aç abi.
The doors aren't opening.
Kapılar kapalı.
<sighs> Hold on.
Oğlum ne biçim sıkıyorlar.
Try them now.
<clears throat> Şşş. Özlediniz mi lan beni? Kirvem. Gel hele. Gel hele. Gel hele gel. Gel hele gel. Gel hele. Gel. Kalk ama elimi kana buladınız daha 5. dakikadan ya. Eyvah eyvah. Yok mu kanka bir boru moru bir şey? Işık çok parlıyor ya. Oğlum ben önceden boksördüm biliyorsunuz mu? Ama bunlar daha ağır geliyor. Önceki oyun biraz daha hızlıydı sanki.
Bir ona, bir ona, bir ona, bir tane daha. Gel. Next station.
The door on the left. Try squeezing through.
Soldaki kapıdan geçmeyi mi deneyeyim? Tamam geç.
Do you see the vent near the floor?
Ananı avradını, herifin yarısı gitmiş.
Yes, I do. But how do you see it?
Sen nasıl görüyorsun? Kameralar var hayatım.
The camera in the corner.
E işte yani.
Keep moving. Use the ventilation system.
Azıcık IQ'un yerinde olsun ya. C ile çömel. Bu kadar tabii denek yapınca bazı şeyler unutulmuş. Vur tekmiyor.
Now where am I?
Selamünaleyküm. Şimdi neredeyim?
The main operating theater.
Ana ameliyathane.
The way out is on the other side.
Oo.
Try to avoid the infected.
<laughs> Eyvah eyvah. Marazlardan uzak durmaya çalış. Arkadaşlar afiyet olsun cümleten. Dalak, böbrek. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Hiç bölmeyin benim için. Hiç gerek yok. Afiyet olsun. Evet, devam edelim. Laboratuvardan çık diyor. Evet. Oh, dalak, böbrek, ciğer, miyer ne var ne yok. Hepsini gömdüler vallahi.
All right, now things are going to get tricky.
Ne kadar mesela?
Tricky how?
You're going to have to go through the storage hold.
What the what?
Depolamandan geçmek. Ne?
It's where they keep the infected they use for research.
Marazların tutulduğu yer.
There's no other way around.
Sorry.
Abla. Çok sınırları zorluyorsun ha.
It's locked.
Hold on.
Locked.
I can't open it. Use the doors behind you.
Arkadaki kapıları kullan, B bölgesine geçeceğiz.
We'll go through section B.
Dikkatli ol.
But be careful.
Why? What am I walking into?
Evet. Çok doğru soru.
Imagine a morgue where everything moves and wants to kill you.
Her şeyi hareket edip seni...
Fuck, great.
Ananı avradını. Oğlum ani girişler yapma lan.
You use the cameras to see me, right?
Yes.
Was anyone else watching?
Nerede? Başka...
Maybe.
And then I guess I better hurry.
O zaman acele etmeliyim. Aha.
You're going to have to find your way through.
Kanka. Evet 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 boru. Sök benim oğlum. Sök benim oğlum, vuracağız ağızlarını burunlarına.
I guess this'll have to do.
Gel. Blok var. Kuvvetli saldırı basılı tut. Tekme yok mu ya? Oğlum yenilemesi beklerken sıkıştım. Oğlum bana bir tane koydu, ben
The door's straight ahead.
az önce bununla beraberdim.
Ne oldu lan? Çıkamadın mı? Kirvem. Şşş. Afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Take the lift up. There's an evacuation tunnel up there.
<clears throat> Maşallah herkes ne kadar agresif ya. Arkadakiler nasıl uslu uslu duruyor bak. Siz niye böyle agresifsiniz çocuklar? Yapmayın böyle. Ne bu kadar agresiflik ya? Az sakin.
Not opening.
I'm working on it. Damn it.
Biri kilitlemiş olmalı.
Someone must have locked it. Wait, let me try the emergency override.
Kontrollerini deneyeceğim.
All right. The elevator is coming.
Asansör yolda ama diğer kapılarda.
But other doors are opening too.
Pardon? Yapmadınız. <clears throat> Ne olur yapmadınız. Allah'ım Allah'ım. Yaldır yaldır gelecekler şimdi. Oğlum siz hepiniz, ben tek, ben Eşref değilim.
All right. Come on. Come on!
Gelin lan. Teker teker. Aha, iman power. Allahu Ekber. Dalak, böbrek, ciğer, ne varsa. Aha, ikiye böldük lan birini. Aha, kol gitti. Aha, bir de o bir daha gitti. Aha, ciğerini aldık vallahi. İman power.
What the?
Dayı milletin içinden geçtim be.
Unbelievable.
What just happened to me?
Kendimi kaybettim.
The Baron reshaped you into something new.
Baba Allah'ın adını verdim. Aç şu asansörü artık gidelim. Bu nedir ya?
The elevator. Get in, quick.
Tamam bindim işte, bindim. Bizi operasyona soktular ya.
What the hell is this place?
It's a research facility where the Baron conducts his experiments.
And I was one of the test subjects.
You were the main test subject.
Anadan hep bendim. Beni bırakmayacaktınız oğlum ya. Ya ananı avradını.
What's going on?
2 dakika rahat bırakın.
Someone doesn't want you to get away.
Kaçma istemiyor. Güvenlik ihlalleri tecrit protokolü başlatılmıştır.
Time for me to go. I'm sorry. You're on your own now.
Oğlum
You need to get out any way you can.
bir şekilde oradan kaçman şart mı?
Shit!
Severiz. Aç baba aç. Selamünaleyküm.
Şimdi her zaman yaptığımız şey yapacağız. Parkurculuk. Tabi oyun bize bir yandan öğretiyor. Basılı tutarken dön ve çık. Dön ve zıpla. Tamam. Bu arada oyun daha akıcı. Öyle bir hani ağır bir şey yok. Diğer oyunlara nazaran bir tık daha akıcı olmuş. Tesisten kaç. Hop, selamünaleyküm. Çocuklar. Yok mu kimse? Oğlum bir salak ben miyim?
Oh, shit.
Ya yine run Forrest run ya. Dayı bu kadar koşuşturma nedir ya? Vallahi billahi bu kadar koşuşturma nedir ya? Dying Light the Beast. Güzel başladı. Hareketli başladı. Güzel başladı, hareketli başladı. Neredeyiz? Hocam beyaz ışığı görecek miyiz? Bana onu söyleyin. Vallahi bir ışık gördük ama umarım o beyaz ışık bizim beyaz ışığımız değildir. Ah, o beyaz ışık bu beyaz ışık işte. Işığın sonunda biri bana gel gel dedi.
Finally. Fuck.
Hey, are you there? Do you copy?
Did you make it?
I'm outside, if that's what you mean.
Başardım.
Tell me what you see.
Dağ tepe bayır.
Trees, a trail, mountains. Where the hell am I?
Çay, çimen.
Castor Woods, a small town in the Western Alps.
Ha, bir tek böyle olan Castor Rus mu var yani?
Are you shitting me, Europe?
I'll explain everything. But right now, you need to get to safety. The infected are everywhere.
So where do I go?
Downhill. Follow the trail.
Aşağılara gitmesin, patikayı izle.
When you reach the edge of the forest, you'll see an old monastery.
Ormanın sınırına varınca bir manastır göreceksin. Orada buluşalım.
I'll meet you there.
Buluşalım ablacığım.
Wait, who are you? Why are you helping me? Hello?
Ya 50 kere dedi ya.
Hello?
Ben Olivia, seni oradan çıkaracağım.
Great.
Baba 50 kere dedi sana ben Olivia diye. Şimdi.